Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün Utku Power'ın yorum olarak yazdığı challenge yapacağım. Şu an yorum ekranda görüyorsunuz. Utku Power demiş ki Bedwars takım arkadaşlarını öldürmeye çalış. Ama Deniz Skywars videosu çekeceğimizi zannettiği için Skywars yapacağım bunu. Ve kurbanımız Deniz şu an beni sessizde bekliyor. Bakalım Deniz'e neler olacak. Bu arada Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Abone olanlara special rolünü veriyoruz. Şimdiden size iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Chest'te var.
Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Hoş geldin Deniz desem bile duymayacak. Çünkü bas konuşta arkadaşlar. Şunu normal alayım ilk başta. Bugün Deniz'i trolleyeceğiz. Deniz hiç haberi bile yok arkadaşın. Utku Power söylemişti. Bedwars'ta takım arkadaşlarını trolle falan diye. Şunları ayarlıyorum orada, onun için konuşmuyorum. Hepsini almış lan Deniz. Dediğim gibi yani konuş. Evet, Utku Power'ın dediği görevi yapacağım. Bakalım Deniz trolleyebilecek miyiz? Umarım güzel bir troll olur. Yani adamı düşürüp öldüremezsem bile de adamı kışkırtacağım ya iyi bir şekilde. Deniz, attığın sandıktaki itemleri her şeyi aldım abi ben.
Tamam.
Bu arada cidden Deniz'in zerre bir haberi yok yani.
Gel ortaya gidelim.
O kadar iş haberi yok yani. İnanın bana. Deniz bana hep bas konuştan çık diyordu. Ben normalde hiç bas konuş kullanan bir insan değilim.
Al.
Elmas bot varmış. Eyvallah.
Hemen bir güzel kılıç bulalım da büyü basalım.
Bana pantolon lazım Deniz abi. Bu arada arada bas konuş kullanmayı unutuyorum.
Bende de yok. 3 1. Ha.
Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Deniz abi, ateş topun var mı?
Yok.
Deniz abi, o pantolonu salaydım be. Evet, kestim arkadaşlar. Deniz abi, bana adam pantolonu atar mısın?
Adam geliyor.
Sana zahmet.
Adam geliyor.
Şu arkadaşlar etimi yiyeyim mi? Evet. Nerede adam bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi umarım Deniz trolleyeceğiz arkadaşlar. Olmadıkça hemen çekeceğiz. Çekemedik diyeceğim abi. Kayıt alamadım diyeceğim. Adamı trolleyeceğim yani. Tüy düş falan varmış da gerek yok. Aa, demir pantolon varmış bende. Onu unuttum ben ya. Deniz abi, ateş topu varsa at. Gözünün yağınıyım ya. Abi adamlar ateş topu ha varmış.
Al. Yola attım.
Arkadaşlar ölüyordum mal gibi. Şimdi adam bana ateş topunu atmış abi. Adam yoldayken düşüreceğim.
Deniz abi hadi.
Bir dakika.
Şöyle şunları basayım. Adam. İnşallah.
Ya.
Deniz abi zaten adam düşürdü. Deniz abimizi. Olta atar şimdi. Deniz abi nasıl alayım bu adamı? Ben bildiğin gibi noob'um.
Alev topu at.
Taktik ver bana.
Kendini busla.
Evet arkadaşlar. Alamadım hala.
Arkandan adam mı geldi?
Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. İkinci parttayız. Adam beni az önce kesti. İyi oynuyor benden yani. Herkes benden tabii iyi oynuyor da. Az önce o adamı bala götü kesmiştik. O suyla olan gittiğimiz yere bu olta falan buldum.
Kılıç varsa atar mısın?
Şurada şey var abi. Taş kılıç var. Ençli.
Adam geldi.
Deniz abimi trolleyecek için ateş topumuz falan yok. Adamın sandıklarına baksam bile adam hepsini söylüyor zaten ya. Şunu yiyeyim ben. Altın elmamızı. Allahu Ekber. Attım adamı gördüğünüz üzere arkadaşlar, o kadar proyum.
Gel gel.
Deniz abi gördün mü? Kilimi aldım.
Gördüm, gel şuradakini de alalım.
Lan. Yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Deniz'i trolleyeceğim. Bir türlü trolleyeceğim. Ateş topu falan çıkmıyor yani. Fail olacağız ya. Utku Power'ın verdiği görevi yapamayacağız. Nedense ben her boku beceremiyorum ya. Sakar mıyım neyim ben ya? Şöyle aldım abi. Deniz abi ateş topu var mı?
Yok. Tahta var mı? İki tane.
Yok. Bak ne var.
At, iki tane olta yapacağım kendime.
Attım attım. Deneyeceğiz bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar troll oldu. Ben de atladım direkt. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Deniz abi güzel bir troll lazım. Şunları alayım. Deniz kardeşimiz size güzel bir trolleyeceğiz şimdi. Gene bir şey yok. Adam bunları atıyor bana ya. Şöyle şöyle. Arkadaşlar adam hepsini sömürüyor. Deniz abi ateş topu var mı?
Yok. Olunca zaten atarım direkt.
Eyvallah Deniz abi.
Al şu chestplate'i giy.
Rahatlıkla giyeyim. Giydim Deniz abi.
Geldi mi?
Gelmedi. Aa, oltasıyla vuruyor.
Adam.
Ne ya ne zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kill aldım. Az önceden beri neden sessiz konuşuyorum yani, oyuna odaklandım. Bir tane daha gap var. Bunun yerine alayım. Bir de rejenerasyon direkt iyileştirme var abi. Şunun yerine alıyorum. Başka ne var? Bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere maçı kazanıyorum. AFK herkes. Ve maçı kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Deniz'le kamera arkasında konuştuk. Deniz yani artık küfür edecek hale geldi arkadaşlar. Adam son sabrında. Deniz abi kılıcın var mı? Maç kazanamak diyor ama ben önceki eli kazandım yani, kendisini alt F4 çektirmeme rağmen gördünüz arkadaşlar.
Yok. Varmış al.
Adam çok iyi sinir ediyorum arkadaşlar. Şunları giyeyim arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Evet. Gidelim. Deniz abi atla önden Deniz abi.
Dur.
Arkadaşlar şimdi ateş topunu atacağım adam zıplarken. Arkadaşlar noob gibi attım ya. Adama gitmedi ateş topu.
Gel keselim mi?
Ateş topun var mı?
Yok.
Tamam hadi gidelim o zaman kesmeye. Lan koyduğum gibi düştü arkadaşlar iskelet.
Ortaya gidek mi direkt?
Adamı <laughs> trolledim. Adam bildiğin trolledim.
Kestim.
Helal. Şöyle yukarıya çıkalım.
Adamlar geldi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere az çok oynamaya başladım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video başlatmayı unuttum tabii ki de. Hemen alıyorum o kadar şeyi. Şimdi ateş topumuz var arkadaşlar. Şimdi Deniz abimiz yandı. Deniz abi yol çeksene, bende blok yok ya.
Direkt ender atayım mı?
Yok Deniz abi yol çek.
Şunlarda olta falan var, aşağı atar.
Ya atmazsan yol çek Deniz abi.
Al şu bloğun yarısını. Çekeyim de. Bak bak nasıl bakıyor.
Çaktırmayın. Ben trolleyeceğim oysa bu adam. Üstten çek, üstten.
Ya ben direkt çıkıyorum. Bağlantıyı kestim, hadi sana iyi oyunlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz, adamı trolledim ve en sonunda çıkarttım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.